Evet arkadaşlar, bu Meryem Can videosuyla devam ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar, her zaman olduğu gibi çok ilginç bir videoyla karşınızdayım. Bugün Adana'daki günlük kiralık ev ilanlarını hem inceleyeceğiz hem de gidip yerinde göreceğiz. Yine macera dolu bir video bizi bekliyor. Öyleyse gelin videomuza başlayalım. Ay, ay burası çok kötü kokuyor. Artık bu yatakta ne denediler, ne yaptılar da bu ayna bu hale geldi. Ay, ay. Bildiğiniz gibi daha önce İstanbul'daki günlük kiralık ev ilanlarını incelemiştik ve sizler o videoyu çok sevmiştiniz. Bu video serimizin ikincisinin gelmesini çok istediniz. Ben de bu videonun ikincisinin Adana'da çekilmesinin oldukça eğlenceli olacağını düşündüm ve ev ilanlarına bakmaya başladım. İlk fotoğrafta gördüğünüz gibi rengarenk, cıvıl cıvıl bir oda bizi karşılıyor. Kıpkırmızı perdeleri var. Çok iyi bir salon olduğunu söyleyemem fakat en azından içerisinde yaşayabilirsiniz bu salonun. Diğer fotoğrafa geçtiğimizde yine oldukça tutarlı. Bu arada başlıkta şöyle yazıyor. Sıfır eşyalı suite gerçek fotoğraf. Yine gerçek fotoğrafların kullanıldığının altı çizilmiş. Burada dikkatinizi çekmek istiyorum. iki artı bir bir ev burası. Üçüncü fotoğrafımız da gayet güzel. İlk fotoğraflarla aralarında bir tutarlılık var en azından. Arkada yemek masasında yine rengarenk döşemişler. Üzerine rengarenk bir masa örtüsü koymuşlar. Fakat dostlar, fakat arkadaşlar bir sonraki fotoğrafa geçtiğinizde bir anda bambaşka bir dünyaya geçiş yapıyorsunuz. Şimdi az önceki evle bu ev aynı ev olabilir mi? Bence olamaz. Zaten benim şu noktada anlamadığım bir şey var. Neden bu evleri, özellikle bu günlük kiralık evleri böyle oyuncu bilgisayarıymış gibi her yerden mavi ledler, kırmızı ledler çıkıyor. Şuna bakın. Diğer fotoğrafa geçiyorum. Yine gördüğünüz gibi tavanda R G B'ler bizi karşılıyor. Bir de yanlış görmüyorsam yukarıda kalp şekli mi vermişler? Ne yapmışlar? Burada pembe ışık kullanılmış. Üzerine de şey yapmamışlar. Öyle başıboş iki tane havlu var. İnsan diyor ya çok bir şey istemiyorum ya. Şöyle bir kuğu istiyorum. Oraya bir havludan kuğu yapın ya. Çok da cüzi bir miktar arkadaşlar. kırk beş lira. Gerçekten kırk beş lira olduğunu zannetmiyorum bu arada. Şimdi burayı arıyorum ve yarın için rezervasyon yaptırmayı deniyorum.
Merhabalar, ben sahibinden ilan için aramıştım günlük kiralık ev ilanı için.
Evet, merhaba efendim.
Günlük kırk beş liralık bir ilan var, böyle rengarenk salonu olan.
Efendim iki artı bir o dolu şu anda. altı aylık verdik bunu. Şu anda bir artı sıfırlarım ve bir artı birlerim var. Ne zaman için bu arada?
Yarın için kiralamak istiyorum.
Çıkış ne zaman olacak?
Akşamında çıkış olacak.
Tamam, ben fotoğrafları da göndereyim.
Peki fiyat konusunda bilgi alabilir miyim sizden?
Bana fotoğrafların altında yazıyor efendim. Siz bana foto yazın, ben hemen gönderiyorum.
Tamam, hemen yazıyorum. Foto yazıyorum ev sahibine, öyle dedi. <laughs> Foto yazın hemen göndereyim dedi. Bir de pahalı ha. Hafta içi iki yüz elli T L, hafta sonu üç yüz lira. Ben bu açıkçası eve iki yüz elli lira vereceğime giderim bir otelde kalırım ya. Aslında bu eve gitmeden önce fotoğraflarında kalp, mum ve gül yapraklarını bol bol kullanmış başka bir eve gitmek için rezervasyon yaptırmıştım. Ama Adana'ya indiğimde rezervasyonumun aslında yapılmadığını anladım. Dört farklı kişiyle defalarca konuşmamıza rağmen bu eve gitmeyi bir türlü başaramadık. Ben de bu yüzden şimdi gideceğimiz evimizin saatini daha erkene almak için ev sahibini aradım. Dün akşam bugün için bir ev rezervasyonu yapmıştım.
Kaçta giriş olacak?
Birazcık daha geç gelecektik aslında. Dün dört demiştim ama biraz erken geldik buraya. İki gibi gelsek uygun olur mu ev?
Saat dörtte senin girişin.
Evet, ya biraz erkene...
Çünkü önümde bir müşterim olduğu için normalde zaten üç buçukta çıkacak kendisi. İşte bir yarım saat temizliği var.
Ha. Temizliğin süresinden kısmayalım, tamamdır.
<laughs> Yok, sıkıntı yok o yönden ablacığım.
O zaman tamam, o zaman saat dört diyoruz. Görüşmek üzere, iyi günler.
Görüşürüz efendim. İyi günler.
Temizlik vesaire yapılacak, çamaşırlar değişecek, havlular değişecek dedi. Bakalım gerçekten bunlar yapılacak mı? Şimdi ikinci evimize neredeyse geldik arkadaşlar. Bize atılan konumun çok yakınındayız. Birazdan ev sahibiyle buluşacağız. Bakalım neler karşılayacak bizi. Evimiz nasıl çok merak ediyorum. Hadi gelin daha fazla vakit kaybetmeden gidelim.
Reklam çıkacak sandım.
Teşekkürler. Adana'daki ilk günlük kiralık evimize geldik arkadaşlar. Evi size gezdirmeye başlayacağım fakat evi gezdirmeye başlamadan önce ellerime eldivenlerimi giymek istiyorum. İlk videoda yorumlara yazmıştınız Meryem o ellerle neden her yere dokundun diye. Bu defa hazırlıklı geldim. Gelin isterseniz bir mutfak alanını inceleyerek başlayalım. Mutfak alanı dedim ama çok küçük. Yalnızca bir lavaboluk bir alan var burada. Oo, yalnız bir şey değil mi? Şurada bir şeyler dökülmüş. Türk kahvesini sanırım yapmaya çalışmış, becerememiş, sonra gidip ters kapatmış arkadaşlar. Burada neler var? Aha, evet, cinayet işlemek isterseniz diye burada kocaman bir ekmek bıçağı var arkadaşlar. Aa, bir tane daha çıktı. Burada yine bir bıçak var. Bu odada neden bu kadar çok bıçak var arkadaşlar? Buradan bir tane de pembe bıçak çıktı. Bu kadar bıçağı kim kullanıyor? Ne yapılıyor burada? Burası boş, burası boş, burası kırılmış. Şurada minik bir buzdolabı var. Acaba içerisinde bir şey var mı? Ay, her şey çok gıcırtıyor. Aa, boş değil, iki tane su koymuşlar. Güzel.
Kullanılmış bir kağıt havlu var. Az kalmış. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Burası daha yeni silinmiş. Bak yerler ıslak hatta. Görüyor musun? Ve çamaşır suyuyla silindiği de belli. Burnuma buram buram çamaşır suyu kokusu geliyor. Şu dolabın da ben içine bakmak istiyorum. Bu dolap büyük ihtimalle bir sporcudan alınmış ve öncesinde minik bir çocuğun dolabıydı bence.
Ay.
Çünkü burada bir sticker görüyorum. Bir tarafı da kırılmış. Dolap boş. Yalnız şu anda gözüme çarpan bir detay var. Tavan. Tavana bakar mısınız? Bu tavanı hatırlıyorsunuzdur. Bize vaat edilen mavi ledler, R G B'ler var mı? Ay işte aradığım şey. İşte bu bir günlük kiralık evden bunu bekliyorum ben. Daha yanıyor mu? Ah, ortası da yandı. Şimdi yatak odasına gidiyoruz. Önce bir ışığımızı yakalım. Arkadaşlar detaylara bakın. Burası aşk yuvası ya. Gerçekten aşıkların bir yuvası. Şu tavan tasarımını görmek için bile buraya gelebilirsiniz.
Ne? Söylemiyorum.
Bu tavan tasarımı benden on puan aldı. Yine yatakların üzerinde başıboş koyulmuş havlular var.
Bence sevgili evi.
Temiz mi? Hemen bir testimizi yapalım.
Adana'ya gidenler için sevgili evi yapılmış.
Eldiven olduğu için dokusundan çok fazla anlayamıyorum. O yüzden koklama testi yapacağım. Güven vermedi. En korktuğum kısım yatak odasında bu çarşaflara bakacağız. Ne kadar temiz. Aa. Ay bu ne be? Ah, ah. İşemiş gibi. Bu ne ya? Çok kötü. Arkası da yine aynı şekilde. Ay çok kötü. Bir de bir şey değil mi? Simler falan da var <laughs> yastığın üstünde parlıyor. Siz göremiyor olabilirsiniz şu anda ama. Bakalım arkadaşlar yatağın altı nasıl? Ya gene gene gene. Şuraya bakın. Şuradaki kılları görebiliyor musunuz? Şurada. Bunun ne olduğunu inanın bilmiyorum. Burada yine enteresan lekeler bizi karşıladı. Ne diyebilirim ki arkadaşlar? Gerçekten bu yatakları gördüğüm zaman midem bulanıyor. Büyük ihtimalle burada temizlikten kasıt yalnızca işte diğer müşteri gittikten sonra böyle bir çamaşır suyuyla yerleri silmek. Ama daha gezeceğimiz bir bölüm daha var. O da banyo. Gelin banyoya gidelim. Şimdi banyoya ilk girdiğimde arkadaşlar açıkçası ilk intiba olarak gerçekten çok pis gibi gelmedi ama tavan çok alçak. Aa, yukarı gidiyor bir de. <laughs> Tamam. Allah burada bir şey de saklamış olabilirler ama ben açmaya çalışıyorum, açılmıyor. Bu arada tuvalette şöyle bir uyarı var. Lütfen klozete tuvalet kağıdı dahil hiçbir şey atmayınız. Artık neler attılarsa burada kalanlar daha önce adamlar böyle bir uyarı asma ihtiyacı hissetmişler. Şurada siyah bir leke var tuvaletin kapağında ve <gasps> aa, çiş lekeleri var. Aa! Burada görüyorsunuz sidik lekeleri var arkadaşlar. Ya umumi tuvalet mi burası? Ben burada kalmak için para ödüyorum. Odamın niye klozetinde başkasının sidiği var? Gerçekten klozetin üstündeki o damlaları görene kadar burasının temiz olduğunu düşünmüştüm ama onlar bütün her şeyi bitirdi. <laughs> Arkadaşlar, kameramanım ellerini yıkamaya kalktı ve lavabo elinde kaldı. Bizden önceki kırmış. Onu öyle oraya koy. Aa! İnanamıyorum. <laughs> Çok saçma. Elinizi yıkarken de bu müessesede birazcık dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar.
Aynen.
Gördüğünüz gibi lavabo elimizde kaldı. Her tarafı sıçradı, çok saçma. Odalar temiz mi diye sorup temiz cevabını almamıza rağmen ne yazık ki beklediğimiz temizliği burada da bulamadık. İlginç bir ev ilanıyla da devam ediyoruz. Bu ilanımız diğer bakmış olduğumuz ilanlardan çok farklı arkadaşlar. Çok sade ve net. Fotoğrafları size birazcık göstereyim. Bana hani çok basic bir ev gibi geldi. Gördüğünüz gibi çok sade. Bir salon, normal bir yatak odası, bir tane çocuk odası gibi bir oda dizayn etmişler. Daha sonra da işte salonun farklı bir açıdan görüntüsü ve banyonun fotoğrafı var. altmış metrekare bir artı bir demişler. Yani bana bu ilanda yazan her şey o kadar gerçek geldi ki o yüzden gitmek istedim. Gerçekten bu olabilir mi? Günlük kiralık ev ilanlarında da fotoğrafın tamamıyla gerçek olduğu, açıklamaların tamamıyla yüzde yüz gerçek olduğu bir evle karşılaşabilir miyiz? Bunu merak ediyorum. Şimdi bu ev sahibini arayacağım. Umarım boştur ve bu evi kiralayabilirim. Selamlar, sahibinden günlük kiralık ev ilanı için aramıştım.
Merhaba. Evet, buyurun.
Yarın için müsait midir bu ev acaba?
Evet, yarın var.
Bu fotoğraftaki evi tutabiliyor muyuz?
Genelde bir artı birlerimiz aynı zaten. Kaç kişi geleceğiz?
İki kişiyiz.
Tamam. Kaç gün kalacağız? Bir gün mü?
Bir gün aynen.
Tamam. Kesin gelecekseniz rezervasyon yaparız.
Kesin geliyoruz, rezervasyonu yapalım.
Tamam.
Fiyat yüz on lira değil mi? İlandakiyle aynı.
O, o söyleyeyim, ilanda yazan yüz on lira uzun süreli kalanlar için günlük daire fiyatımız yüz elli lira hafta içi.
Ha.
Cuma, cumartesi, pazar yüz seksen lira.
Tamamdır. O zaman rezervasyonu yapalım.
Yarın bir bakayım hangi dairemiz müsaitse ona göre şey yaparız, rezervasyon yaparız, tamam mı?
Tamamdır, bekliyorum.
İyi akşamlar.
İyi günler. Beni arkadaşlar hayal kırıklığına uğrattı. Zannetmiştim ki direkt olarak bu evi tutabileceğim. Fakat maalesef başka dairelerimiz de var elimizde, başka bir artı birler de var dedi. Umarım ki açıklamalarda yazdığı gibi temiz ve hijyeniktir. Şimdi arkadaşlar ev sahibini arayacağım ve gelmek üzere olduğumuzu söyleyeceğim. Bana konum atmasını isteyeceğim. Dünden sonra hiç konuşmadık çünkü bu beyefendiyle. Arıyorum. Merhabalar.
Merhaba.
E, dün ben rezervasyon yaptırmıştım bugün için.
Evet, evet.
E, biz gelmek üzereyiz de konum atabilir misiniz bana acaba evin konumunu?
Tabii ki, tabii ki hakim ben.
İyi günler.
İyi günler, sağ olun.
Sorunsuz, tamamdır. Konumun gelmesini bekliyoruz ve evimize gidiyoruz. Bakalım neler karşılayacak bizi.
Temizli mi odalar? Tabii tabii.
Evimize girdik ve şu anda büyük kameramıza geçtik. Birazcık burası karanlık olduğu için ilk olarak ışıkları yakmak istiyorum. Bu arada tavan
Evet arkadaşlar, video burada durdurup devam edeceğim.